Sevgili seyirciler, yenileyeceğiniz eski eşyalarınızı sakın atmayın. Çünkü eskiyi getir, yeniyi götür kampanyaları zorunlu hale geliyor. Firmalar bu iş için tüketiciye belirli bir ücret ödeyecek.
Eskiyi ver, yenisini al.
Eskiyi getir, yeniyi götür kampanyaları tarih oluyor. Çünkü artık eskiyi vermek zorunlu hale geliyor. Üstelik vatandaş çöpe gidecek eşyasından para da kazanacak.
Daha iyi olur. Hatta çok güzel olur. Hiçbir şey atmayız.
Piyasadaki atık denebilecek her türlü elektrikli ve elektronik eşya ticari meta haline geliyor.
Çalışmıyor deyip çöpe attığınız ne varsa kıymete binecek. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığı yeni bir yönetmelik hazırladı. O yönetmeliğe göre firmalar belirli oranlarda ürün toplamak ve bunları geri dönüşüme yollamak zorunda.
Elektrikle çalışan her şey diyebiliriz. Ee, çocuk oyuncaklarından tutun, faks cihazından e, televizyonlara, buzdolabı. Yönetmelik diyor ki bana bu aletlerin e, atık olarak getirilmesini istiyorum diyor. Şimdi birilerinin o aletleri bulup çıkartıp getirmesi gerekiyor.
İşte bu zorunluluk en çok vatandaşın işine yarayacak. Çünkü çalışsın ya da çalışmasın, geri dönüşüme verilecek tüm eski eşyaların karşılığında vatandaşa para ödenecek. Bu rakam eşya başına yüz liraya kadar yükselebilecek.
Her şeyin yenisi yenidir. İyidir.
Eskiden de para kazanılırsa
Evet, çok çok güzel olur.
Atarım.
atmayın.
Ne yapayım?
Geri dönüşüme verin.
Öyle yaparız o zaman.
Eski verince karşılığında bir de para veriyorlar. Aa, o da iyiymiş.
Yönetmelik Haziran ayından itibaren uygulamaya konacak. O zamana kadar geri dönüşüm bayileri oluşturulacak. Vatandaşa düşen eski eşyasını bu bayilere vermek.